Yardım et, Müslümanlar ölüyor, kafir tağutlar acımadan vuruyor. Müslümanlar tek teker teker ölüyor. Rabbim yardım et, Rabbim yardım et, Müslümanlar ölüyor, kafir tağutlar acımadan vuruyor. Müslümanlar tek teker teker ölüyor. Rabbim yardım et. Rabbim zulümler bitmek bile bilmiyor, şehitler kanı akıtmadan durmuyor. Çocukların gözyaşları hiç dinmiyor. Rabbim yardım et. Rabbim bizlere cihadı nasip eyle, şerefli yolda hicreti nasip eyle. Rabbim büyüksün, bizlere yardım eyle. Rabbim yardım et. Yiğit muvahhidler tağut zindanlarında, dava uğruna girdiler o zindana. Bizi ayırma bu tevhid davasından, Rabbim yardım et. Bacılarımız esir kamplar içinde, çocukları hep gözyaşları içinde, açlıktan ağlar, susuz kurak içinde. Rabbim yardım et. Bacılarımız esir kamplar içinde, çocukları hep gözyaşları içinde, açlıktan ağlar, susuz kurak içinde. Rabbim yardım et.